Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, nasılsınız, iyi misiniz? Ateşlerden yaylarım benim. İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Mayıs ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsatı kaçırma. Hemen bana WhatsApp'tan yazıyorsun. Tarot'tan tek soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Kafanızı, kafanızı kurcalayan sorudan, tek sorudan kurtulun. Hemen bana yazıyorsunuz. Detaylı bir şekilde cevabını alacaksınız efendim. Tarot'tan tek soru kırk T L efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Tarot'tan tek soru kırk T L sevgili efendim yay burçları. Kafanı kurcalayan tek sorudan kurtulun derim. Evet efendim, hemen bana WhatsApp'tan yazın. Sevgili arkadaşlarım, detaylı şekilde cevabını alacaksınız. Evet, şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Nazar var üstünüzde. Dev bir göz çıkmış efendim. Dev bir göz çıkmış sevgili yay burcu. Sevgili ateşlerden yaylar. Alımlısın, çalımlısın, güzelsin, yakışıklısın, boylusun, postlusun. Efendim marifetlisin, ateşlerdensin efendim. İster istemez göz çekiyorsun. Dev bir göz çıkmış efendim. Sizin gözünüz değil tabii ki, nazar gözü, dış göz çıkmış sevgili arkadaşım. Nazar duası oku, okunmuşlu su iç, at o negatif elektriği üstünden, rahatla. Çünkü baş ağrısı da yapmış sende, biraz ağırlık yapmış üstünde, sağlık açısından ağırlık yapmış üstünüzde sevgili efendim ateşlerden yay burcu. Elin ayağın da birbirine dolanmış, ağırlık yapınca el ayak da birbirine dolanmış, bir şeyler ters gitmesin hayatında sevgili yay burcu. Hemen onu at, hemen atıyorsun. Sizin de yollarınız kısa kısa çıkmış. Siz de pek Mayıs ayı içerisinde uzun vadeli bir şeyler yapmayacaksınız. Hep kısa vadeli sürecek, kısa vadeli yapmaya çalışacaksınız. yüzde elli gibi sanki kısa vadeden kısa kısa yollarınız ama ayağınıza çok fazla taş takılmayacak. Mayıs ayı içerisinde çok fazla aksiliklerle karşılaşmayacaksınız. Mayıs ayı içerisinde sevgili yaylar çok fazla aksilik gelmeyecek önüne.
Ayağına taş takılmayacak. Adında C harfi olanlar, efendim J harfi olanlar, K harfi, L harfi olanlar tepe taklak olmuş bir vaziyetteler. Hedeflerine ulaşmaya çalışmışlar açıkçası bu harfler. Hedeflerine ulaşmaya çalışırken tepe taklak olmuş, bir şeyler ters gitmiş hayatlarında, resmen ters gittiği için kafalarında da soru işareti çıkmış. Efendim ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Merak ettikleri bir şeyler var. Kafalarında deli soru var. Hemen yazın bana sevgili arkadaşlarım. Tarot'tan aydınlatayım sizi. Kafalarında soru işareti çıkmış. Bir şeyleri merak ediyorlar. Nasıl olacak, nasıl gidecek diye. İşte bu yüzden diyorum ben tarottan tek soru kırk T L efendim. Buyurun gelin, hemen bana WhatsApp'tan yazıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. O soru işaretlerinden kurtuluyorsunuz. Hemen kurtulun, hemen. Hedeflerinize ulaşmak için bayağı bir mücadele veren sevgili efendim yay burçları var. Biraz sabırla beklemeleri lazım. Birkaç yıl gibi bayağı bir zaman alacak sizinkisi. Diplerden geliyorsunuz. Yani resmen küllerinizden doğar gibi bir hale bürünmüşsünüz. Mücadele içindesiniz. Bazılarınız destek görüyor, bazılarınız destek görmüyor. Bir de böyle de bir şey çıkmış. Hedefinize ulaşmak için bazılarınız destek görüyor efendim, bazılarınız da destek görmüyor, yalnız kalmış. Adında Ş harfi olanlar, E harfi olanlar, B harfi olanlar zirveye doğru gidiyorsun, temiz yere doğru gidiyorsun efendim. Zirvede bir aydınlık seni bekliyor ama tam aydınlanacağım derken yine böyle bir şey, bir karanlık, nazar mıdır neyin nesiyse yine üstüne çullanmaya çalışıyor açıkçası. Yine üstüne çullanmaya çalışıyor. Tam ferahlayacağım derken devde tertemiz yarım balığınız çıkmış. Balığın kafasını yemişler. Kuyruk kısmı kalmış size, yarısıyla kuyruk kısmı kalmış olsun. Belki de mirastır bu sevgili efendim yay burcu. Mirastır, şans oyunlarında dene efendim. Şans var sizde, şans var, yarım balığınız var. Bir şeyin yarısı size kalacak sevgili yaylar. Bir şeyin yarısı, paranın yarısı olabilir efendim. Mirasın yarısı olabilir veya ikramiye, bir ikramiyenin yarısını alabilirsiniz. Şans oyunlarında deneyin efendim. Hane içi sıkıntıyı atlatamıyorsunuz. Kolayla atlatamayacaksınız çünkü hiç kıpırdamıyor. Hiç kıpırdamaz bir vaziyette sevgili yaylar, hane içi sıkıntı Mayıs ayında da sizlerde devam edebilir efendim. Adında E harfi, F harfi olanlar, J harfi olanlar, H harfi olanlar siz ferahlayacaksınız. Haneden uzaklaşıyorsunuz. Haneyi terk edeceksiniz resmen. Sıkıntıdan uzaklaşmak için evi terk ediyor vaziyetiniz var. Uzaklaşacaksınız evden. Diğer kalanlar ise biraz sıkıntıyla baş etmeye çalışacaklar. Sıkıntılarla yaşamaya çalışacaklar. Mayıs ayında sıkıntıları pek de atamıyor gibi bir vaziyetiniz var. Hane içinde sıkıntısı olanlar biraz sabırlı olmanız lazım. Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında efendim size güzellik gelebilir hane içinize. Peki hedefinize ulaşabilecek misiniz? Bakalım efendim hedefinize. Hedef biraz evet ulaşacaksınız görülüyor. Evet ulaşacaksınız hedefinize. Evet efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizlere özel açılıma bekliyorum. Özellikle tarottan tek soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Tarot'tan tek soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Hemen bana WhatsApp'tan yazın. Sizleri bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.